Dersimizde inşallah bal arısı anlamına gelen Nahl suresinden bal arısının yapmış olduğu şifalı balı anlatan 68 ve 69. ayetler ile bir öncesinde 66. ayette sütten bahsediyor Rabbimiz. O ayetleri okuyup inşallah bize maddi gıda olan, şifa olacak olan süt ve balı konuştuktan sonra Kur'an'ın nasıl şifa olduğu ile ilgili birkaç ayeti kerimeyi hatırlatıp inşallah sohbetimizi bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi Rabbimiz bize çeşitli nimetler lütfeyledi. Bu dünyaya gönderdi, bizi çeşitli nimetlerle, çeşitli rızıklarla rızıklandırdı, rızıklandırıyor. Yani şu oruç günlerinde sabahleyin imsakla birlikte ağzımızı ezanla birlikte bağlayıp akşam ezanına kadar o nimetlerin hasretini çekiyoruz. Canımız çekiyor. Su içmek canımız çekiyor. Yemek yemek canımız çekiyor. Meyveleri, sebzeleri nefsimiz istiyor. Bütün bu nimetleri Rabbimiz bize ikram etti ki onları yiyelim, onlardan istifade edelim ki hayatta kalabilelim. Gayet basit. Yani yemeyen, içmeyen birisi ne olur? Gün gün gıdadan düşer. O kişi belli bir süre sonra artık komaya girer. Bitkisel hayata düşer, artık hastaneye kaldırılır. Yani yoğun bakıma alınır. Çünkü vücuda hiçbir gıda girmeyince ne olacak? Vücut içerisine depolamış olduğu gıdaları da tüketince artık gün gün bitkin düşecektir. Şimdi bütün bu nimetleri Rabbimiz bize ikram ediyor, veriyor, lütfediyor, karşılığında bizden kulluk bekliyor. Şimdi o nimetlerden bir tanesi de süt. Bakınız süt için Rabbimiz ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve inne lekum fil en'ami la'ibra. Kuşkusuz sizin için hayvanlarda da büyük bir ibret vardır. Şimdi bakınız, ibret vardır diyor. Allah Azze ve Celle bir konuda ibret var diyorsa onun hakkında derinlemesine düşünüp dersinizi çıkarın, dersinizi alın demek istiyor. Bakınız nasıl bir ibret varmış. Hep birlikte o dersi alma gayretinde olalım. Zira size Onların karınlarındaki fışkı ile kan arasından gelen, içenlerin boğazından kolayca geçen halis muhlis, bembeyaz, berrak bir süt içiriyoruz. Sütün oluşumunu anlatıyor Rabbimiz. Süt ineğin karnında fışkı ile kanın arasından süzülüp gelir diyor. Sütün oluşumuna bakın. Yani fışkı ve kan ikisi de pis olan şeyler. İkisi de yenmez, içilmez. Fışkı yani hayvanın dışkısı. Yediği otları midesinde eritiyor, bağırsaklardan geçiriyor. Dışkı olarak gübre dediğimiz gübreyi dışarı atıyor. Onu yine insanlar çeşitli şekillerde bağında, bahçesinde, bazı doğu illerimizde yakacak olarak da kullanıyorlar. O da bir nimet, o da bir ikram. Ancak kan da zaten haram edilmiş. Kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına kesilenler, kendi bir uçurumdan yuvarlanıp düşen hayvanlar, bunlar haram edilmiş domuz eti. Kan da bunlardan birisi. Bakınız, sütü ineğin karnından fışkı ile kan arasından süzülüp gelir diyor. İneğin memesinden bembeyaz, berrak, içinde hiç leke olmayan bir süt olarak çıkarırız, size sunarız, ikram ederiz. Boğaza kolayca, boğazdan geçen, boğaza takılmayan ve insana birçok şifası olan bu sütte bir ibret var diyor. Bunu anlattı şimdi, bunu zaten görüyoruz. Bilim şu anda keşfetti bunu. Ancak bunda bir ibret var diyor. Ne ibret olabilir acaba diye düşündüğümüzde bir sürü ibretler vardır da bir tanesini hemen hatırlayalım. Bakınız diyor ki Rabbimiz, nasıl ki diyor süt fışkıyla kana bulaşmadan tertemiz geliyorsa sen de ey kulum, sen de ey kulum dünyadaki günahlara, haramlara, fıskı fucura, isyankarlıklara, günaha bulaşmadan huzuruma tertemiz gel diyor. Bakınız, ineğin sütünden Rabbimiz bize nasıl mesaj veriyor? Nasıl ki ben sütü bulaştırmadan ineğin memesine indirip oradan senin bardağına, oradan senin midene indiriyorum. Bu mümkün. Sen de diyor dünyadayken günaha, harama, şirke, isyankarlığa bulaşmadan huzuruma tertemiz gelebilirsin. Bunu başarabilirsen ne mutlu sana diyor. İşte bizler aziz müminler, kıymetli kardeşlerim, bunu başarmanın çabasındayız. Bunu başarabilirsek ne mutlu. Ya başaracağız ya başaracağız. İkinci bir alternatifimiz yok. Çünkü ikinci bir şık yok.
Ya cennete sevkiyat ya cehenneme sevkiyat. Cehenneme sevkiyat olanlar içinde olmaktan Rabbimize sığınıyoruz. Allah muhafaza. Rabbim muhafaza buyursun. Şimdi bunu anlattı. Hemen 68 ve 69. ayette bal arısından bahsediyor Rabbimiz. Zaten surenin ismi de Nahil, bal arısı demek. Bakalım bir de ona kulak verelim inşallah. Rabbin bal arısına vahyetti diyor, bildirdi. Ona bildiriyor görevini. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların yaptıkları çardaklardan kendine evler, kovanlar edin. Dağlara, dağlarda böyle ağaçların kovuklarına filan yerleşiyorlar o mübarek hayvan. Rabbimizin emrini yerine getirebilmek için Allah'ın ona, o arıya vahyetmesi sayesinde oralarda evler edin diyor. İnsanların yaptığı kovanlarda da evler edin. Sonra meyvelerin her birinden ye. Dolaş kırlarda, bayırlarda dolaş, çiçeklere kon. Hepsinden, özünden, o özündeki faydalı o şeyi, özü al. Onu ye, sindir ve Rabbinin sana kolaylaştırdığı yaylım yollarına gir. Allah o arıya kolaylaştırmış o yaylım yollarını. Bir arı ortalama ömrü 60 gün diye hesap ediliyor. 60 gün içinde ne kadardı? 100 gram mı veya da 1 gram mı bal yapıyor, tam hatırlayamıyorum. Yani bir ömrünü sadece bal yapmaya vakfediyor bir arı. Sürekli hiç durmadan çalışıyor. O yaylım yollarına gir diye ilham ediyor Rabbimiz. Emri verdi. Sonra onların karınlarından, bakınız, o aldığı o gıdalı bitkilerden, aldığı o özlerden renkleri çeşitli bir şerbet, bal çıkar ki, bakınız, onda insanlar için şifa vardır. Bakınız, muhteşem. O arıların karınlarından renkleri çeşitli bir şekilde. Niye çeşitli? Çünkü yaylım yerlerindeki bitki örtüsüne göre balın rengi de değişebiliyor. Rengi de kalitesi de değişebiliyor. Mesela kestane ağaçlarının olduğu yerde o arı kestane balı yapıyor. Çam ağaçlarının olduğu yerde daha koyu bir renkte çam balı yapıyor. Böyle daha çok çiçeklerin olduğu bir yerde çiçek balı yapıyor, bembeyaz. Farklı renklerde diyor bal çıkar, bir şerbet çıkar ki diyor, onda insanlar için şifa vardır.
O balda şifa var değil mi? Balı hepimiz yiyoruz. O doğal balı yediğimizde vücudumuza direnç kazandırıyor. Zaten ilaçlar da bitkilerden üretiliyor. Doğal ilaç bal. Doğal şifa kaynağı, doğal şifa deposu. Şimdi bunu niye anlatıyor Kur'an'da Rabbimiz? Bunu bir yere bağlayacağız. Bu şifa deposu, bu insanlara faydalı olan balın ne gibi faydaları var anlatmakla bitiremeyiz. Elbette bunda ayet şöyle bitiyor. Düşünen bir kavim için büyük bir ibret vardır dedi yine. Bakınız. Az önce süt için demişti. İneğin karnından çıkan süt için demişti. Şimdi de bal için diyor. Acaba arıların karınlarından çıkan o şerbet, o baldaki ibret ne ola ki? Bunun peşi sıra gideceğiz inşallah. Şimdi nasıl ki o bal şifa, şifa kaynağı, peki o bal, o şifa kaynağı olan bal, arının ürettiği bal, durduk yerde şifa verebilir mi bize? Mesela diyelim ki 100 kovan arımız var. İşte şu kadar petek bal verdi bize, onları aldık, kavanoz kavanoz, çerçeve çerçeve evimizin bir köşesine yığdık. O bal bize şifa verir mi yemedikten sonra? Vermez. Yani isterse 1000 kovan balımız olsun. Ne yapacağız şifa verebilmesi için? O baldan sabah akşam kaşık kaşık tüketeceğiz. Yiyeceğiz ki vücudumuza şifa olsun. Şimdi burada nasıl ki bal vücuda şifa, Rabbimiz Kur'an'ın ayetlerine de şifa diyor. Müminlere şifa veren ve müminlerin hastalıklarını iyileştiren bir eczane diyor ayetlere. Ecza deposu Kur'an. Kur'an tıpkı nasıl maddi hastalıklarımız için eczanedeki ilaçlar nasıl bir hayati öneme sahipse, Kur'an'ın ayetleri de şifa ve eczane gibi, ecza deposu gibi diyor. Nerede diyor onu? Hemen İsra suresinin 82. ayetinde. Buyuruyor ki Rabbimiz Estaizu billah ve nunezzilu minel Kur'ani. Biz Kur'an'ın içinde öyle ayetler indiriyoruz ki, öyle ayetler var ki ma huve şifaun ve rahmetun lil müminin. Müminlere şifa ve rahmettir. Bakınız, aynısını söyledi. Bal için de aynısını söylemişti. Şimdi de Kur'an ayetleri için aynısını söylüyor.
Kur'an'ın içindeki ayetler müminlere şifadır diyor. Ve rahmettir diyor. Ve hidayettir diyor. Burada da problem yok. Buna da inancımız tam. Ancak sıkıntı şuradaki, bir şeyin şifa olabilmesi için kıymetli müminler, takdir edersiniz ki bir hastalığımızın şifa bulabilmesi için kısaca yine bir aynı örneği vereceğim. Çünkü buradaki takıntımız çok büyük bir takıntı. Bir Kur'an hafızı olarak, bir Kur'an talebesi olarak yaklaşık 25-30 yılını Kur'an ile meşgul olmaya vermiş bir kardeşiniz olarak buradaki sıkıntının büyüklüğünü gördüğüm için Mehmet Akif Ersoy da büyük üstad da aynı dert ile dertlenmiş. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Ya açar bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. Ondaki manayı, maksadı, ondaki şifanın peşine düşmeyiz diyor. Şimdi bir şeyin şifa olabilmesi için basit bir örnek verelim. Midemizden bir rahatsızlığımız var. Gittik doktora, gerekli tahliller yapıldı. Doktor bize şu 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 ilaçları şu saatlerde aç veya tok karına kullanacaksın dedi. Reçetemizi yazdı, gittik eczaneye, ilaçlarımızı yazılı olan kağıdı verdik. Eczanedeki memur, görevli bize raflardan ilaçlarımızı verdi. Hep böyle yapıyor zaten. Torbaya koydu, geçmiş olsun dedi. Eve geldik, torbayı astık duvara. Bakınız. Torbayı astık duvara, ilaçları kullanmıyoruz. Bir hafta geçti, iki hafta geçti, üç hafta geçti. Gittik yine doktora. Ya doktor bey, devam ediyor benim midemdeki rahatsızlık. Verdiğim ilaçları kullandın mı? Ya hayır. Ne yaptın ya? Torbayla aldım, duvara astım. Aynısını Kur'an'a yapıyoruz. Bakınız. Doktor yine ilaç yazıyor. Bak daha keskin, daha faydalı, daha güzel ilaçlar veriyorum. Yine gittik eczaneye. Yine ilaçlarımızı aldık, torbayla götürdük, duvara astık. Yine şifa bulmasını bekliyoruz midemizdeki rahatsızlığımızın. Bulabilir miyiz? Asla. Asla bulamayız. Yani bize aklından senin zorun var derler. Bunu duyan birisi duysa der ki sen böyle şifa bulamazsın. Bu hapları kullanacaksın. Bu şurupları, bu ilaçları kullanacaksın.
Tarife göre. İşte Kur'an ayetlerinin de şifa bulabilmesi için biz bu Kur'anları raflardan indireceğiz. Tozlu raflardan, asılı torbalardan indirip okuyacağız. İçinde yazılan o ilahi öğütleri hayatımıza anında geçireceğiz. Bakınız, ashab nasıl okulmuş Kur'an'ı bir örnek verelim. Sahabe inen ayetlerden 10 ayet alırmış. Bakınız. O 10 ayeti iyice okur, sindirir, yüreğine indirir, hayatına giydirir, ahlaka dönüştürür. Artık kaç günde yapıyorsan, 3 günde mi, 5 günde mi? Yeni bir 10 ayet almak için gidermiş Peygamberimize. Şimdi ayetleri biz okuduk da geçtik, okuduk da geçtik. Bir tane sahabe geliyor, diyor ki, ya Resulallah diyor, bu gece şeyi okudum diyor. Bu gece Vettuha'dan aşağısını hep okudum diyor. Vettuha'dan aşağısını biliyoruz da. Yani Vettuha, ondan sonra Elem neşrah leke, Vettini, kısa sureler. Peygamberimiz ne diyor ona? Hiç iyi yapmamışsın diyor. Hiç üzerinde durmamışsın. Öyle Kur'an okunmaz. Kur'an nasıl okunur? Üzerinde dura dura, düşüne düşüne, anlaya anlaya. Verattilil Kur'ane tertila. Kur'an'ın ayetlerini şöyle bir tane örnek verelim. Nasıl okuyacağımıza dair bir örnek verelim. Bakınız, hemen açtım şurada, denk geldi bak. Fatır suresinin 29. ayeti. Hemen okuyalım bak şimdi. Estaizu billah. İnnellezîne yetlûne kitâballâhi. Allah'ın kitabını okuyanlar. Ve ekâmus salâh. Namazı kılanlar. Ve enfekû mimmâ razaknâhum. Kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah için gizli açık sarf edenler. Sirran ve alâniyeten yercûne ticareten len tebûr. Asla zarara uğramayacak bir kazanç umabilirler. Ayete bakın şimdi bakın. Şimdi bu ayeti okuduk. Bu ayetin gereğini yerine getirmemiz lazım ki bize şifa olsun. Ne diyor? Allah'ın kitabını okuyanlar. Bir defa Kur'an okuyacağız. Kur'an ile hemhal olacağız. Kur'an ile ilişkimiz mutlaka olacak. Sadece Ramazan değil, işte Ramazan, Kur'an ayı, mübarek Kur'an ayı bizim Kur'an ile buluşmamız için büyük bir fırsat. Hayati öneme sahip olan yeme içmeyi bile geri plana at diyor Rabbimiz. Kur'an'la meşgul ol. Yemeği içmeyi unut. O önemli değil. Ondan önemli olan senin Kur'an ile buluşman lazım. Sen ahlakını Kur'an ile güzelleştirmen lazım. Bu ayeti hayata geçirebilmek için bir, Kur'an okuyacağız. İki, namazımızı kılacağız. Üç, bize verilen rızıklardan gizli açık sarf edeceğiz. İşte o zaman diyor ki asla zarar olmayan bir ticaret, bir kazanç umabilirler. Ne muhteşem bir ayet.
İşte bunun gibi kıymetli kardeşlerim, ayetleri okuyacağız, ayetlerdeki o öğütleri hayata geçireceğiz ki Kur'an bize şifa olsun. Dedikodu yapan birisi Veylül likulli humeze suresini okuyup şifa bulacak. Dedikodunun ilacı eczanede yazmıyor. Yok, orada yok. Eli cimri ise birinin infak ayetlerini okuyacak. Cennet nimetlerini Allah kimlere verecek, onunla ilgili müjdeli ayetleri okuyacak. Kardeşine kötü söz söylüyorsa güzel konuş ile ilgili ayetleri okuyacak, şifa bulacak. Bütün bu Kur'an'daki ayetler bizim manevi hastalıklarımızın şifa bulması için. Ama biz açıp okumazsak, hele şu Ramazan günlerinde ya, ay 15'i gelmiş, Ramazan'ın yarısı olmuş, daha Kur'an'la hiç irtibatı yok. Mukabeleye katılmıyor, Kur'an dinlemiyor, Kur'an ne diyor diye bakmıyor. Ramazan, Kur'ansız Ramazan olur muymuş? Cemaatsiz cami, imamsız cami olur mu? Ne manası kaldı? Çeşme var, su yok. Hastane var, doktor yok. Böyle berber var, içinde tıraş edecek malzemeler yok, berber yok. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Yol var böyle süper asfalt var, hiç araba yok. Ne işe yaradı? İşte kıymetli kardeşlerim, Ramazan Kur'an ile anlamını buluyor. Kadir Gecesi 1000 aydan Kur'an indiği için anlamlı. Bitiriyorum, toparlıyorum. Bizim de hayatımıza Kur'an'dan ayetler inerse, burada ne diyor? Ve mâ yestevil a'mâ vel basir. Körle gören, karanlıkla aydınlık bir olmaz. Eğer Kur'an'daki ayetlerden birkaçını gördüysen, elhamdülillah, sen işte sana Kur'an indi, sen değer kazandın, değerli oldun. Rabbim bu bilinçle geri kalan günlerimizi tamamlamayı cümlemize nasip eylesin. Kur'an'daki o şifa veren ayetleri okuyup anlayıp hayatımıza aktarabilmeyi, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hemen şu hadis-i şerifi de hatırlayıp bitirelim. Peygamberimizin vefatından sonra geliyorlar, uzak diyarlardan duymuşlar. Hazreti Ayşe annemize peygamberin özlemiyle yanıp tutuşan ama hiç görememiş hayatta gelip soruyorlar. Peygamber nasıl yaşardı, ahlakı nasıldı? Hazreti Ayşe annemizin cevabı ne? Siz diyor hiç Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an'da yazılı olanlardı. O okudu Kur'an'ı hayata geçirdi. Siz de Kur'an okuyun. Peygamberin ahlakı Kur'an'dı. Yalan konuşmazdı, gıybet etmezdi, bir başkasına eziyet etmezdi, kimseye zulmetmezdi, çalmazdı, çırpmazdı. Bunlar hep Kur'an'daki şifa ayetleri. Rabbim Kur'an'ı hayatına tatbik eden, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanan, tıpkı Peygamber Efendimiz gibi onun övülmüş yüce ahlakı gibi güzel ahlaklı kullarından eylesin. Gecemiz hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.